Vücudumuzda özellikle bağırsaklarımızda trilyonlarca bakteri olduğunu ve buna bizim mikrobiyota dediğimizi artık birçok insan biliyor. Ve mikrobiyotadaki bozulmalara bağlı gelişen birçok hastalık da gittikçe artan bir sıklıkta karşımıza çıkmakta. İşte burada devreye giren en önemli tedavilerden bir tanesi de gaita nakli. Yani sağlıklı bir kişinin dışkısının alınması, bu sağlıklı kişinin tamamen iyi değerlendirildikten sonra hem mikrobiyolojik hem biyokimyasal olarak bütün testlerin yapılıp tamamen sağlıklı bir donör olduğunu emin olduktan sonra alınan dışkının alınması, çeşitli işlemlerden sonra bunun ayrıştırılması sonucunda dışkının posa kısmının ayrıştırılması ve elimizde sadece 100 ila 150 trilyon kadar yoğun bir bakteriyel içerik olan floranın, mikrobiyotanın hasta kişinin bağırsaklarına özellikle kolonoskopi yöntemiyle bırakılması işlemine biz gaita nakli diyoruz. Buraya yerleştirildikten sonra bu flora yeni bir design oluşturuyor ve bir çeşit resetleme yapıyor kişinin mikrobiyotasında, yani florasında, bağırsaklarında ve düzenli bir şekilde enerji metabolizmasını düzeltmeye başlıyor. Burada yeniden sağlıklı bir mikrobiyota tesis ediyor ve çeşitli hastalıkların tedavisine uygulanır hale gelmiş durumda. Özellikle Amerikan İlaç ve Gıda Dairesi olan FDA bunu antibiyotik kullanımına bağlı kronik diyarede, yani Clostridium difficile'ye bağlı pseudomembranous enterokolit dediğimiz hadisede net bir şekilde onay vermiş durumda. Özellikle standart antibiyotik tedavilerine bağlı eğer iyileşmiyorsa bu kronik iltihaplı ishal, gaita nakli net bir şekilde bütün dünyada özellikle Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi tarafından kabul edilmiş net bir tedavi. Bunun dışında üzerinde çalışılan onlarca hastalık söz konusu ama bazılarındaki etkinliğin daha yüksek olduğunu dünyada gelen çalışmalarla net bir şekilde görüyoruz. Burada en önemli nokta iltihaplı bağırsak hastalıkları. İnflamatuar bağırsak hastalıkları, yani ülseratif kolit ve Crohn. Özellikle inflamatuar bağırsak hastalıklarından ülseratif kolit bu anlamda sadece mukozanın tutulmasına bağlı olduğu için daha iyi cevap verdiğini net bir şekilde görüyoruz. Bunun haricinde kronik kabızlık, kronik ishal gibi bağırsak düzeninin bir türlü oturmadığı floraya bağlı olan hastalıklarda da gaita naklinin oldukça etkin olduğunu söyleyebiliriz. Halihazırda tedavide çalışma olarak devam eden diyabet yani şeker hastalığı, Parkinson, Alzheimer, multiple skleroz, obezite, çölyak hastalığı gibi birçok hastalıkta da kullanılabilir durumda olduğunu görüyoruz çalışmalar babında. Aynı zamanda özellikle daha genç yaşlarda gözüken otizm ve otizmle alakalı bazı psikiyatrik ve psikonörolojik bulgularda da gaita naklinin olumlu etkilerini gösteren çalışmalar söz konusu. Burada son olarak söylenmesi gereken bunun bir mucizevi tedavi olmadığı fakat gittikçe ümit vaat eden bir tedavi olduğu, mikrobiyotanın günümüzde gittikçe öneminin arttığının saptanmasıyla beraber gaita naklinin de öneminin arttığı ve dünyada bununla ilgili olan çalışmaların gittikçe arttığını söyleyebiliriz.
Özellikle bu konuda çalışan hekimlerle hastalarınızı görüşmelisiniz. Size uygun bir tedavi olduğu düşünülmesi durumunda da uygulanabilecek bir tedavi olduğunu söyleyebilirim.